Dünya, alternatif enerji arayışında. Rotasındaysa kömür ve petrol var. Bunun sebeplerinden biri de enerjide Rusya'ya bağımlılıktan kurtulma planları. 2030 yılına kadar dünyada petrol talebinin önce zirveye çıkması, ardından da yerini yenilenebilir kaynaklara bırakması bekleniyordu. Ta ki koronavirüs salgını ve Rusya-Ukrayna savaşına kadar. Salgında dünyanın günlük petrol talebi 100 milyon varilden 82 milyon varile kadar geriledi. Normalleşmeyle bu rakam yeniden 100 milyonun üzerine çıktı. Ukrayna-Rusya savaşıyla enerji adeta bir silaha dönüştü. Fiyatlar tüm dünyada zirve yaptı. Brent petrolün varil fiyatı 140 doları, kömürün tonu ise 500 dolara aştı. Piyasalarda dalgalanma yaşandı. Bu durum ekonomik krizle birleşince enerjide dışa bağımlılık tartışmaları yeniden gündeme geldi. Başta Avrupa Birliği olmak üzere birçok ülke Rusya'ya bağımlılıktan kurtulma planları aramaya başladı.
One thing is very clear.
Bir şey çok açık. Avrupa Birliği Rusya gazı, petrolü ve kömürüne bağımlılıktan kurtulmalı.
Özellikle yaşanan ekonomik sorunlar dünyayı yeniden ucuz maliyetli kömüre itti. İklime dair verilen sözler unutuldu. 2021 yılında dünya genelinde 8 milyar tonluk rekor seviyede kömür tüketildi.
İklim hedefleri tabii ki şu anda dünyanın en çok tartıştığı konulardan bir tanesi. Fakat bunun ülkeler için realiteden bazı noktalarda maalesef ayrıştığını görüyoruz. Çünkü günün sonunda ekonomiler sürdürülebilirliğini korumak zorundalar.
Gelişmekte olan ülkeler için artan maliyetler sürdürülebilir boyutta değil. Bu yüzden fosil yakıt talebi onlar için bir süre daha devam edecek.
Doğalgaz fiyatları mesela %600 kadar arttı son 1-1,5 sene içerisinde. Kömür keza 300 dolarları denedi tonu. Bu tarihte hiç görülmüş bir olay değil. Petrol fiyatları, düşünün ki bir zamanlar 40 dolarlara kadar düşen petrol fiyatları 140 dolar gibi bir pik yaptı. Şu anda da zaten 100 doların üstünde seyrediyor ki bu normal gelişmekte olan ülkelerin endüstrilerinin kaldıracağı bir durum değil.
Fosil yakıtlar hala aslında birçok teknolojiye göre daha uygun maliyetli. Dolayısıyla gelişmekte olan ülkeler için de hala ciddi bir petrol ve fosil kaynak talebi söz konusu.
Başta Avrupa Birliği olmak üzere gelişmiş ülkelerde ise durum biraz daha farklı. Avrupa Birliği 1965'ten beri kömürü azaltmaya çalışıyor. Birlik, 2030 yılına kadar kömür yataklarını kademeli olarak kapatma kararı almıştı. Gelişmeler bu kararı da etkiledi.
Almanya kömürden çıkmaya hazırlanırken şimdi kömürle elektrik üreten santrallerin kullanım ömrünü uzatma konusunda görüşmeler yapıyor. İngiltere aynı şekilde. Yani Avrupa genelinde Rusya'ya olan bağımlılığı azaltmak için kendi öz kaynakları ya da Rusya dışındaki ülkelerden ithal edebilecekleri bir kaynak kömür onlar için. En fazla kömürü de Rusya'dan ithal etseler de Avrupa ülkeleri. Burada Kolombiya, Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya gibi de tedarikçiler söz konusu. Dolayısıyla kömür talebi aslında şu anda özellikle günümüzde, hatta bundan belki 5-10 yıl sonrası içinde ileride Avrupa ülkeleri içinde özellikle talebinin korunacağını, hatta artmaya devam edeceğini bekleyebiliriz.
Petrol ve kömüre bağımlılık zamanla azalabilir. Fakat sanılanın aksine alternatif enerji oluşturmak kolay değil.
Önümüzdeki yıllara bakacak olursak bu enerji değişim sistemi içerisinde petrol ve kömüre olan bağımlılık tedrici olarak azalacaktır. Ancak petrolün şu andaki dünya çapındaki yapısına, lojistiğine bakacak olursak bugünden yarına bu değişmeyecek.
Doğa dostu enerji kaynaklarının istenilen seviyede kullanılması için teknolojik altyapı şart.
İklim hedefleri tabii ki çok önemli. Fakat şu anki günümüz teknolojisiyle örneğin batarya teknolojisi hala çok gelişmiş değil. Bugün Türkiye'de de bazı günler rüzgardan üretilen elektrik diğer kaynakların önüne geçerek en fazla elektrik üreten kaynak oluyor rüzgar enerji santralleri. Fakat rüzgar her zaman aynı hızda esmiyor, güneş her zaman aynı şiddette ışıldamıyor. Dolayısıyla bugün fazla olan biz rüzgarı depolayıp yarın kullanma teknolojisine henüz sahip değiliz. Bunu yapabildiğimiz zaman tabii ki fosil yakıtlara olan talep çok ciddi anlamda azalabilir.